Three, two, one.
RabbitCoinhole kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Web üç tabanlı bir Metaverse projesini inceleyeceğiz. Artifact projesini inceleyeceğiz. Haydi hep birlikte videoya geçelim. Web üç tabanlı bir tokenize projesi, yani bir Metaverse projesi ve gerçek anlamda oyuncuya iyi bir oyun oynama deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Arkadaki oyun içi görselleri görmüş oluyoruz ve gerçekten oyunun kaliteli grafikleri olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Arti tokenine sahip Binance Smart Chain ağında geliştirilen Arti tokeni var ve e, tokenin birinci satış aşaması tamamlandı. İkinci büyük satış aşaması ise hala devam etmekte. Aynı zamanda ekip Dubai'de offline etkinliklere gerçek anlamda önem veriyor ve bunun gibi offline etkinliklere imza atıyor. Bu tarz haberleri daha detaylı öğrenmek ve daha fazla bilgi sahibi olmak adına buradaki sosyal medya hesaplarından bunları öğrenebiliriz. Aynı zamanda buradaki beyaz bülten, yani white paper kısmından da Metaverse projesinin white paper'ına ulaşabiliriz. Powered by Unreal Engine. Unreal Engine oyun motoruyla e, geliştirilmiş bir oyun konsepti ve Binance Smart Chain ağında listeleniyor. Şöyle Audit by CertiK, yani on-chain ve off-chain verilerini de data verilerine göre şu an Security Score seksen altı nokta otuz ve ekibin tamamı ekip K Y C'sinden de geçmiş bulunmakta, göstermiş olayım. Hemen buraya baktığımda şu anda anlaşmalı oldukları M X C borsası var ve diğer günlerde anlaşacakları yeni borsaları da bizlere duyuracaklar. Şu an hala hazırda Arti'nin e, şu an fiyatı sıfır nokta otuz ve hala ikinci büyük satış aşaması ise devam ettiğini söyleyebilirim. Hemen şuraya baktığımda çeşitli medya organları tarafından e, üretilen içerikleri ve makaleleri görüyoruz. Artifact projesiyle alakalı güncel haberleri buradaki medya portallarından görebiliriz. Hemen buraya baktığımda başta ve Cointelegraph olmak üzere Web üç tabanlı Metaverse projesinin projesiyle alakalı yaptıkları haberi burada görüyoruz. Hemen devam edelim. Şöyle Artifact e, projesiyle alakalı şu an YouTube kanallarında farklı trailer videolarına yer verilmiş ve gerçek anlamda keyifli olduğunu söyleyebilirim. Hem izlemesi hem oynaması ayrı ayrı keyifli olduğunu gerçek anlamda söyleyebilirim. Ve e, burada çeşitli özellikler var. Metaverse projesinde, yani Metaverse'te online etkinliklere, online e, eventlara katılabiliyorsunuz. Metaverse içerisinde Farklı oyun modları var. dört farklı e, oyun modları var ve her birinde kazandığınızda ödüller kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, o proje içerisinde, Metaverse içerisindeki bütün assets'ları, bütün e, product'ları R T tokeni ile alıp satabiliyorsunuz. Bunları da size söylemiş olayım. Ve şu ana kadar yaptıkları partnerlik anlaşmaları ve aynı zamanda yatırımcıları burada görüyoruz. Her bir yatırımcısının e, yatırımcısıyla alakalı daha fazla bilgi sahip olmak adına onların website'larını bu şekilde tıklayarak işte bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu ana kadar toplam arzı yirmi beş milyon R T ve e, Artifact, Artifact e, Metaverse'ünde N F T'lerin satımından ge-, e, elde edilen gelirin tamamen yarısı ödül havuzuna aktarılacak. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Aynı zamanda early stake edenlere ise çeşitli oyunlar, çeşitli ödüller, e, vaat ediliyor ve çeşitli ödüllerin verileceği söyleniyor. Oyunun şu anda beta sürümü şu an yayında. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak oyunun beta sürümünü indirebilir ve oynama, oynamaya başlayabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi B E P yirmi ağında, e, geliştirilen bir proje, e, ve bütün ödemeleri R T ile yapıyorsunuz. Aynı zamanda, e, N F T'lerden elde edilen gelirin tamamının yarısı, e, ödül havuzuna aktarılıyor. Burada token dağılımını görüyoruz. Buradaki yorumu tamamen sizlere bırakıyorum. Ve burada Sandbox'a nazaran farklı özelliklerinin ve onları öne çıkaran belli özellikler olduğunu görüyoruz. Bu konuyu yorumlamayı da sizlere bırakıyorum. Ve burada farklı oyun modlarını görüyoruz. Benim hoşuma giden gerçek anlamda Battle kısmıydı. Çünkü Battle Royale kısmıydı. Herkesin bir birebir olduğu, herkesin yalnız olduğu ve ayakta kalanın, en son kalanın ödül kazandığı bir oyun. Aynı zamanda kontrol, belli kontrol noktalarını ekipçe kontrol ederek oyunu kazandığınızda belli ödüller kazanıyorsunuz ve Deathmatch ve aynı zamanda Deathmatch'in ekip versiyonu ise şu an dört farklı çeşitte burada oyun modlarını görüyoruz. Ee, şu ana kadar yaptıkları ve yapacakları vizyonu bize aktardıkları, e, yol haritası mevcut ve bu konuda da gayet saydamlar. Hemen ekibe bakıyorum. Ee, başta Oleg Boytsov ve Dalton Grant olmak üzere kurucu C E O Oleg ve, e, Chief Operation Officer Dalton Grant ve bu, e, ekibin arka planı, background'unu, neler, daha önce neler yaptıklarını ve onlarla iletişim kurmak istiyorsanız bu tarz bütün bilgileri linkin aracılığıyla yapabilirsiniz. Aa, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi trailer videosuna geçiyoruz. Son olarak herhangi bir sorunuz varsa sıkça sorulan sorular kısmından bu soruları bulabilir ve daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi trailer videosuna geçelim. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdilik görüşmek üzere.